Merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Teşekkür ederim. O bakımdan tarihin, Türk tarihinin en önemli...
Uzun bir.
Şehrimizde yapmak istediğiniz bir şey var mı?
Şehrimizde depremin acılarını yaşadık. Yaraları birlikte sardık. Şimdi birlikte iyileşme zamanı. Güzel günler yakında biliyorum. Çünkü biz çocuklar geleceği umutla kurar, sevgiyle yaşatırız. Evet. Olur.
Bu inşaatlarımızı da bu sene inşallah bitireceğiz. Bitirdikten sonra da beş Şubat iki bin yirmi üçte on dört bin yedi yüz olan derslik sayımız on altı bin yedi yüze çıktı. Daha güzel, daha modern, daha donanımlı okullar inşallah bu sene iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim dönemine yetişecek. Da başarılar diliyoruz. Oldu mu? Hadi bakalım. Gel tut bakalım. Hadi.